EGED Cast. Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır.
Merhaba değerli EGED Cast aboneleri ve dinleyicileri. Yeni bir EGED Sesleniyor serisiyle sizlerle birlikteyiz. Etkinliğimizin ikinci bölümünde bugün pandemi dönemi ve il temsilcilikleri konusunu konuşacağız. EGED için il temsilcilikleri ne demek? Niye bizim il temsilcilerimiz var? Bir yönergemiz var. Bu yönergeyle biz neyi amaçlıyoruz? Önce onlardan bahsedeceğiz. Sonra pandemi döneminde etkin olarak çalışmalarını sürdüren iki temsilci arkadaşımız da neler yaptılar ve ne noktada zorlandılar, o konularda konuşacağız. Ve umarım keyifli bir yayını birlikte paylaşacağız. Şimdi arkadaşlarımızı kısaca tanıtalım. Ahmet Tayfur Arslan, derneğimizin Samsun İl Temsilcisi ve aynı zamanda İl Temsilcileri Koordinatörü. Mehmet Gazi Aslan, Kahramanmaraş İl Temsilcisi ve Kamer Gülçin Yılmaz, Ankara Temsilcisi. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk Emre.
Tayfur, kısaca seni tanıyalım.
İsmim Ahmet Tayfur Arslan. Samsun'da yaşıyorum. 19 Mayıs Üniversitesi Engelli Öğrenci Biriminde çalışıyorum. Aynı zamanda aynı üniversiteden Sosyal Bilgiler Öğretmenliği ve yüksek lisans mezunuyum. EGED bünyesinde de uzun yıllardır farklı alanlarda çalışmalar yürütüyorum. Aktif olarak da proje komisyonu ve il temsilciliği ve il temsilciliği koordinatörlük görevlerimi yürütüyorum. Senin de dediğin gibi.
Mehmet Gazi, seni tanıyalım.
Merhaba, Mehmet Gazi Aslan. Adıyamanlıyım. Kahramanmaraş'ta görev yapıyorum. Bir kamu ortaokulunda fen bilimleri öğretmeniyim. Lisansüstü eğitimime devam etmekteyim. Kahramanmaraş İl Temsilciliği görevinin yanı sıra EGED bünyesinde Öğretmenlik ve İstihdam Komisyonu'nda görevliyim.
Gülçin, seni tanıyalım.
Herkese merhaba, ben Kamer Gülçin Yılmaz. Bir Aradayız podcast serisinden de tanırsınız diye düşünüyorum. Ankara'da yaşıyorum. Sosyal Hizmet Bölümü mezunuyum. Bu sene mezun oldum. Ve Eğitimde Görme Engelliler Derneği'nde Ankara İl Temsilciliği görevini yürütüyorum. Onun dışında proje komisyonunda aktif yer alıyorum.
Peki, ilk sorum Ahmet Tayfur Arslan'a gelecek. EGED için il temsilciliğinin önemi nedir? Neden bizim il temsilciliklerimiz var?
Tabii ki Emre. Eğitimde Görme Engelliler Derneği ulusal çapta çalışmalar yürüten bir dernek olması yanı sıra aslında yerelde de görünür olmayı hedefleyen bir dernek. Biz yerelde hak temelli çalışmayı, hak temelliliğin yerelde de yansımasını hedefliyoruz. Biz niçin yereldeyiz sorduğumuzda kendimize de şu soruyla, şu cevapla birbirimize cevap veriyoruz. Biz sadece Ankara, İstanbul değil, yereldeki tüm EGED üyelerinin EGED'e aktif katılımını, EGED'de aktif yer almasını istiyoruz. Bunu sadece yaptığımız ulusal çaplı çalışmalarda değil, yerelde oluşturduğumuz küçük çalışma gruplarıyla, küçük yerel örgütlenmelerle hak temelli savunuculuğun yerelde de yansımasını düşünüyoruz. Onun dışında yerelde farklı alanlarda çalışmalar yürüterek yereldeki engelli bireylerin, özellikle de görme engelli bireylerin derneğimizin adından da çıkıldığı üzere eğitime katılmasını, eğitim şartlarının uygun oluşturulmasını, o şehrin sorunlarının ulusal çapta bir söyleme dönüşmesini hedefliyoruz yerelde. Yerel bizim için şu anda farklı il temsilcilikleriyle yürürken biz sadece il temsilciliklerimizi değil, demokratik katılımı çok önemseyen bir kuruluş olduğumuz üzere herkesin söz almasını istiyoruz yerelde. Bizim için yerelde demokratiklik, hak savunuculuğu bu yüzden çok önemli. EGED 2013 yılından beri faaliyetlerini yürütürken yerelde temsilcilik kurmayı da önemsemiş. Bunu yerele yansıtmayı da önemsemiş. Bu yüzden yerel bizim için güçlü bir şekilde ilerliyor. Yerelde biz EGED'in görünür yüzü olmayı, EGED'in o hak temelli mücadelesini yansıtmaya çalışıyoruz il temsilcileri olarak. Biz yereldeki üyelerimizin çalışmalara katılmasını, yereldeki üyelerimizin bize destek vermesini bekliyoruz ki yerel bizim için oldukça önemli olsun diyebilirim.
Yani kısacası il temsilcilerimiz EGED'de, o ilde görünür yüzümüz demek değil mi aslında? EGED deyince o arkadaşımız aklımıza gelecek ilk olarak o ilde.
Tabii ki EGED ulusal çapta çalışmaların yanı sıra yerelde de çalışmalar yürütmeyi düşünüyor. Sadece farklı çalışmalara değil, işte eğitime sunduğu, bakanlıklara sunduğu çalışmalar değil, yerelin kendi dinamikleri içerisinde farklı sivil toplum kuruluşlarıyla işbirliği içerisinde bulunarak farklı engelli bireylerin de benimsediğimiz o felsefeye katılmasını istiyoruz biz yerelde. Bu yüzden bizim EGED'deki il temsilcilerimiz, yereldeki görünür yüzlerimiz, yereldeki hak savunucularımız diyebiliriz.
Peki bizim 2013 yılında yürürlüğe giren ve geçen sene güncellediğimiz bir yönergemiz var. EGED İl Temsilcileri Yönergesi. Bu yönergeyle biz neyi amaçlıyoruz?
Eğitimde Görme Engelliler Derneği 2013 yılından beri hizmet verdiğinden itibaren yönergesi aslında oluşmuş. Buna yönelik bir yönerge daha önceden planlamış. Arkadaşlarımız emek vermişler, planlamışlar ama EGED nasıl 2013 yılından beri örgütlenmesi büyüdüyse bugün de il temsilcileri yönergesinin revize edilmesi ihtiyacı ortaya çıktı. Biz il temsilcilerimizle bir araya gelerek öncelikle en önemli bunun altını çizmek çok önemli bence EGED'in felsefesi açısından. Biz her çalışmamızda, her bu tarz işlerimizde EGED'in tüm unsurlarını çalışmalara dahil ediyoruz. İl temsilcilerimiz de yönergenin hazırlanmasında tüm aşamalarında birlikte karar verdik ve birlikte hazırladık. Bu önemli bir nokta. Bunu altını çizmek gerekiyor tekrardan. Biz yönergemizde neleri değiştirdik? Öncelikle il temsilciliğlerinin görevlerini net ifadelerle belirttik. Yani ne görev yapılacaklar, ne gibi alanlarda çalışmalar yürütecekler, bunları net olarak belirttik. Sonrasında il temsilciliği başvurusunu nasıl yapabilirler? İl temsilciliklerini işte başvuru süreçleri nedir? Bunlar yönergemizde mevcut. Yani örneğin 5 tane fazla üyemiz varsa bir ilde üyemiz, o 5 üyeye sorarak karar almayı bile demokratik bir şekilde yönergemizde geçirdik. Sonrasında üyelik il temsilciliğinden nasıl ayrılır? Bunun süreçleri nedir? Bunları belirttik. Yerelde çalışma grupları ve oluşturmaya başladık. Yani fazla üye sayısı olan derneklerin yerelde çalışma grupları oluşturarak o yerelde de örgütlü bir şekilde mücadele etmesini sağladık. Ayrıyeten il temsilcileri koordinatörlüğümüzü oluşturduk. İl temsilcileri koordinatörlüğü ile onun görev alanlarını, görev sorumluluklarını belirttik. Sosyal İşler Sekreterimizin daha net görev alanlarını ve sorumluluklarımızı belirttik. Ve en önemlisi bence il temsilciliği başvuru sürecini kolaylaştırarak bir başvuru formuyla bize il temsilciliği başvurusu yapabileceklerini, sonuç raporlarımızı kolayca online olarak iletebileceklerini, faaliyet raporlarımızı online olarak kolayca iletebileceklerimizi bir yönerge ortaya çıkardık. Ki EGED'in en önemli yöntemlerinden biri sistemli, yönergeli bir şekilde ilerlemesidir her alanda.
Evet. Evet, bu yönergenin temelinde yereldeki üyelerimizin de karar mekanizmalarına aktif katılabilmesi için çalışma grupları ve yürütme ekipleri oluşturmak önem arz ediyor. Belki de en önemli değişiklik bu oldu. Sistemli hale getirilmesi noktasında yönergemizi. Teşekkür ediyoruz Tayfur. Şimdi Mehmet Gazi Aslan'a döneceğim. Kahramanmaraş il temsilcimiz Mehmet Gazi Aslan'a. Yaklaşık 1,5 yıldan fazla süredir il temsilciliği görevimizi yürütüyor Gazi ve özellikle bunun önemli bir bölümünü de pandemi döneminde gerçekleştirdi belki de. Pandemi döneminde biz Maraş'ta ne gibi faaliyetler yaptık EGED olarak Mehmet Gazi? Kısaca özetler misin?
Öncelikle Kahramanmaraş'taki üyelerimizle bu içinde bulunduğumuz çalışma döneminde ne yapabiliriz üzerine bir araya gelip konuştuk. Tabii bunlar çevrim içi ortamlarda oldu, online ortamlarda. Yine üyelerimizin moral motivasyonunu sağlamak ve birlikteliği, gücü arttırmak adına çeşitli zamanlarda bir araya gelip müzik söyleşileri gerçekleştirdik, müzik dinletileri gerçekleştirdik. Yine Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nde Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi'nin Engel ve Yaşlı Hizmetleri Şube Müdürlüğü'ne ziyaret düzenledik. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi Turizm ve Sosyal Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun Halkla İlişkiler bölümündeki öğrencilere engellilik ve farkındalık, engellilik ve iletişim üzerine webinar düzenledik. Yine paydaşlarımızla görüşmeler sağladık, fikir alışverişinde bulunduk ve iletişimi güçlü tutarak ortak fikirler geliştirmeye çalıştık diyelim.
Peki, biz EGED olarak tabii ki genel merkezimiz Ankara ama bununla beraber biz şunu gözden geçirdik son yıllarda. Biz ulusal çalışmalara veya derneğin yürütülmesi, yönetilmesi süreçlerine eğilirken Ankara'daki üyelerimizle ilgili çalışmalar yapmayı zaman zaman aksatabiliyoruz. Yani yerelde Ankara'yı zaman zaman boş bıraktığımız öz eleştirisini yaptık. Bundan hareketle de Ankara'da da bir il temsilciliği görevlendirmenin örgütümüz açısından doğru olacağına kanaat getirdik ve bu işi üstlenen arkadaşımız Gülçin'le şimdi soralım. Pandemi döneminde tabii Gülçin bu temsilciliği <laughs> yürütmek durumunda kaldı. İlk temsilcilik görevini pandemide yürütmek nasıl bir duygu ve biz Ankara'da bu 1,5 yıllık süreçte neler yaptık?
Ben EGED Ankara İl Temsilciliği görevine başta belirttiğim gibi bu sene geldim. Eylül'den bu yana bu görevi yürütmekteyim. Aslında Ankara konumu dolayısıyla çok verimli bir konuma sahip. Çünkü aslında yerel yönetimlerin, merkezi yönetimlerin ve daha birçok sivil toplum kuruluşunun yer aldığı bir şehir. Bu nedenle gerçekten kendimizi bu konuda etkinlikler yapma, lobicilik çalışmaları yürütme konusunda şanslı buluyorum. Fakat bu pandemi dönemiyle aslında biz yaptığımız etkinliklerimizi online ortama aktarmak durumunda kaldık. Öncelikle Mehmet Gazi Hocam'ın dediği gibi aslında biz de EGED Ankara, yani Ankara'da yaşayan üyelerimizle online bir toplantı yaptık. O toplantıda amaçlarımız, ihtiyaçlarımız ve sorunlarımız belirleyerek çalışma grupları oluşturduk. Şu an için 3 tane çalışma grubumuz bulunmakta. Üniversite ve Gençlik Çalışma Grubu, kurumsal ilişkiler grubu ve grup içi örgütlenme grubu. Biz pandemi döneminde aslında üyelerimizin, Ankara'daki üyelerimizin iletişimimizi güçlendirmek için yüz yüze etkinlik planlamayı çok istedik. Fakat bunun için birkaç arkadaş bir araya geldik Ekim'de. Sosyal mesafe ve maske kurallarına uyarak tabii ki. Bir araya gelmek bizi biraz daha birbirimize kenetledi ve daha bir bize motive kazandırdı yapacaklarımız doğrultusunda. Biz pandemi döneminde bunun dışında özellikle üniversite öğrencilerine yönelik olarak online ortamda kişisel gelişimlerine katkı sağlayabilmeleri amacıyla kişisel gelişim seminer dizisi yürütüyoruz. Şu an için 2 etkinlik gerçekleştirdik ve etkinliklerimiz bir sorun çıkmazsa Haziran'a kadar devam edilmesi planlanıyor. Bu pandemi dönemi aslında bizim etkinliklerimiz dediğim gibi dijital ortama aktarmamızı sağladı. Dijital ortama aktarabildiğimiz için etkinliklerimizi İstanbul'dan, başka şehirlerden gene konukları ağırlamaya çalıştık ve bu da bizim aslında farklı etkinlikler yürütebilmemizi sağladı. Ve bu pandemi döneminde biz lobicilik çalışmaları da yaptık aslında. Başta dediğim gibi Ankara gerçekten bu lobicilik çalışmaları yapma konusunda çok elverişli bir şehir. Bu doğrultuda Ekim ortası gibi Milli Eğitim Bakanlığı'yla görüşmeler gerçekleştirdik ve Cinali Müzesi Vakfı'na görme engelli öğrencilerin matematik öğrenimine yönelik bir ziyaret gerçekleştirmiştik ve bu dönemde aslında biz
Evet.
diğer sivil toplum kuruluşlarıyla da görünür olmak için iletişim kurmayı amaçlıyoruz. Yani bu şekilde özetleyebilirim aslında.
Evet, teşekkür ediyoruz. Tabii EGED olarak sahada çalışmalar yapmak, yüz yüze etkinlikler yapmak çoğu zaman mümkün olmadı İçişleri Bakanlığı Genelgesi dolayısıyla. En fazla yapabildiğimiz şey Ankara'daki üyelerimizin bir araya gelmesi, kendi aralarında bir buluşma organize etmeleri ve o şekilde bir faaliyet gerçekleşmesi <laughs> olabildi. Bunun dışında kurumsal bir etkinliğimiz olamadı Ankara'da. Peki, tekrar Gazi'ye dönelim. Bu dönemde il temsilciliği olarak ne konularda zorlandık Kahramanmaraş'ta? Bizi zorlayan şeyler ne oldu?
Öncelikle uzaktan değil de hep yüz yüze etkinliklere, çalışmalara, eğitimlere alışkın olduğumuzdan dolayı bu anlamda bir uyum sorunu yaşadık diyebiliriz. Yine salgının verdiği kaygıdan dolayı kurum ziyaretleri gerçekleştirme adına adımlar atamadık, somut adımlar gerçekleştiremedik. Bu gibi sıkıntılar yaşadık diyebilirim.
Hı hı. Yani diyorsun ki yüz yüze bir araya gelemediğimiz için hem üyelerimizi motive etmekte zorlandık hem de yapmak istediğimiz lobi görüşmelerini veya etkinlikleri gerçekleştiremedik diyorsun.
Aynen öyle.
Peki. Aynı soruyu Gülçin'e de soralım. Pandemi döneminde bizi en çok zorlayan şey ne oldu Ankara temsilciliği olarak?
Aslında Mehmet Gazi Hocam'ın söylediklerine benzer olarak benim de söyleyeceğim şeyler, yani benzerlik var aramızda. Çünkü biz dediği gibi hani yüz yüze buluşmaya alıştığımız için birçok kişi gibi, birçok insan gibi bu zaman zaman üyelerimizin özellikle çalışma gruplarında yer alan üyelerimizin motivasyonlarının düştüğünü hissettim ve yaptığımız çalışmalarda özellikle gönüllülük bağlamında motivasyonlarının kalmadığını hissettim. Hani bu bizim EGED Ankara'da yaşadığımız bir sorun olmuştu. Onun dışında bu dönemde üniversitelere, Ankara'daki üniversitelere yani ziyaretler yapmayı çok istiyorduk. Fakat pandemi olması sebebiyle bu ziyaretleri gerçekleştiremedik ama bunu da yaptığımız engelli farkındalık seminerleriyle bir nevi telafi ettik diye düşünüyorum ben. Bu şekilde söyleyebilirim.
Peki, Tayfur, sana tekrar dönelim. Arkadaşlarımızı dinledin, neler yapabildiklerini dinledin, ne noktalarda zorlandıklarımızı anlattılar. Peki sence bundan sonra il temsilcilikleri yeni dönemi de dikkate alacak olursak hem kontrollü normalleşme dönemi hem zaman zaman belki kapanmalar tekrar gündeme gelecek. Yeni dönemde yerel faaliyetleri ne bekliyor? Nasıl yerelde çalışılacak bu dönemden sonra?
Aslında belki günün en zor sorusu bana geldi sanırım. Şöyle söylemek lazım. Bunu bazı süreçleri cidden şu an öngörmek çok zor gibi görünüyor ama buna yönelik stratejiler mutlaka geliştirmeliyiz. Pandeminin insanlığa kattığı iki şey oldu bence. Bir, olumlu yönü dijitalleşerek daha fazla etkin katılımı bazı süreçlere sağlamaya çalıştık ki EGED dijitalleşmeyi daha önceden de başarılı bir şekilde yürüten bir kurumdu. Bu yüzden pandemiye ulusal çapta uyum sağlaması çok problem oluşturmadı görüldüğünde. Ama yereldeki dijitalleşme biraz bizi farklı stratejiler elde etmeye sağladı. Yani farklı stratejiler elde etmemizi sağladı. Örneğin Mehmet Gazi Hocam'ın ve Gülçin'in söylediği gibi farklı stratejiler geliştirerek yerel temsilciliklerimizi dijitalleştirmeye de çalıştık. Ama maalesef yüz yüzenin hiçbir Yani yüz yüze aldığımız verimi hiçbir şekilde dijitalde, yerelde almak çok da kolay olmuyor. Zor bir süreç. İleride bizi neler bekliyor? Pandeminin getirdiği süreçlere bağlı olarak yerelde özellikle stratejik etkinlikler yapmamızı düşündürüyor. Yani hemen anında bir etkinlik planlayıp spontan bir şekilde etkinlikler gerçekleştiremeyeceğimizi öngörebiliyoruz. Planlı, düzenli giderek gerekli tedbirleri alarak etkinlikler yapmayı düşünmeliyiz. İl temsilciliklerimizin yereldeki üyelerinin dijitale alıştırmaya yönelik stratejiler geliştiriyoruz. Buna yönelik stratejiler kurgulamalıyız. Hatta ve hatta biz bu dönem il temsilciliklerimize yönelik dijitalleşmenin getirdiği süreçleri aktarabilmek için kurumsal ilişkiler, lobicilik gibi faaliyetler, deneyim paylaşımları yaparak il temsilcilerimizin de güçlenmesini sağladık ve devam da ediyoruz buna. Yeni dönemde belki il temsilcilerimizin bir araya gelerek, yüz yüze tedbirler alarak, yüz yüze bir araya gelerek yeni dönemin yol haritasını, dijitalleşmeyi de işin içine katarak nasıl planlarımızı konuşmayı düşünüyoruz ileride. Yeni temsilcilikler katmayı düşünüyoruz il temsilciliklerine. Burada süreci aslında en önemlisi şu, o yerelin dinamiklerine göre il temsilciliklerimizle birlikte karar vererek birlikte süreci yürütmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ve pandeminin aslında neyi öngördüğünü de şu an bence Türkiye'de özellikle sivil alanı çok zorlayan bir durum bu durum. Çok öngöremediğimizde bir durum olarak söyleyebilirim. Bizim en büyük şanssızlığımız il temsilcileri yönergemizi oluşturduk. Güçlü bir yönerge. Ama pandemi girdi. EGED yerelde güçlü bir şekilde ilerlerken dijitalleşmenin getirdiği süreçler, yereldeki zorluklar bizi zorlasa da bazı illerimizin özveriyle bu iş sürece adapte olmasıyla yerelde görünür olmaya çalıştık. İleride de bence farklı il temsilcilerinin bu dijitalleşmeyi benimseyerek, üyelerini katarak süreçte daha güçlü bir şekilde yerelde görünür olacağımızı düşünüyorum diyebilirim.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şu anda mevcut il temsilcilerimizi görüntüleyebilmek için eged.org/temsilci adresine bakabilirsiniz. Mevcut il temsilcilerimiz ve onların iletişim bilgileri eged.org/temsilci adresinde yer alıyor. Ayrıca bizim düzenlediğimiz hak temelli sivil toplum seminerlerinin 10.sunu biz yerelde hak odaklı çalışmalar olarak belirledik. Hem genel olarak yerelde çalışmanın zorlukları, hak temelli yaklaşımın yerele nasıl indirilebileceği gibi konuları burada epey bir tartıştık. Yaklaşık 2 saat süren bir etkinlik. Bunu da takip edebilirsiniz arkadaşlar.
Değerli EGED Cast abone ve dinleyicileri, EGED Sesleniyor serimizin ikinci bölümünü bitiriyoruz. Yeni bir bölümde daha başka bir EGED faaliyetiyle sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Halen kanalımıza abone olmamış arkadaşlarımız varsa belki bu kaydı dinledikten sonra abone olabilirler. Herkese sağlıklı günler dilerim.
Bu yayın Eğitimde Görme Engelliler Derneği tarafından hazırlanmıştır. Web sitesi eged.org, mail bilgi@eged.org, Facebook Eğitimde Görme Engelliler, Twitter @egediletisim, Instagram Eğitimde Görme Engelliler.